Ne diyor? Biz bunları defalarca yendik. Defalarca yendin de yenilmez sen değilsin. Sen son seçimde bana yenildin. Dört seçimdir Ekrem İmamoğlu'na yenildin. Türkiye'de bir yenilmez varsa o da Ekrem İmamoğlu. Genel başkan olarak ben yenilmezim ama benim avantajım iki yıllık genel başkanım, bir seçime girdim, onu da kazandım. Erdoğan seçimden kaçmaktadır, milletten kaçmaktadır. iki Kasım seçildiğinin iki buçukuncu yılıdır. Beş yıllığına seçildi, tam yarıda. Süreyi diyor bugün sonuna kadar kullanacağım. Kullanırsan bir daha aday olamıyorsun. Bak ne güzel teklif. Tam iki buçukuncu yılda gel. İki buçuk senden, iki buçuk benden. Biz iki buçuk yıl katlandık sana. İki buçuk yılı koy ortaya. Ben de iki buçuk yıl koyuyorum ortaya. Seçilirsen yap beş yıl daha Sayın Erdoğan. Normalde aday olamıyorsun. Erken seçim olursa oluyorsun. Yarısı senden, yarısı benden. Kampanyaya bak. Kaçırma bu fırsatı. iki Kasım günü gel kozlarımızı paylaşalım. Cesaretin varsa hodri meydan, sandığı koyalım. Benim adayım burada hazır. Sandığı getirene kadar seni bütün Türkiye'de seçmenlere, bütün dünyanın da demokratlarına şikayet edeceğim. Can Atalay seçilmiş milletvekilidir ve Devlet Bahçeli'nin yönettiği oturumda Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından yemine davet edilmiştir. Ve bu kararı tanımayan bir mahkeme yüzünden cezaevinden salınmamıştır. Şimdi diyor ki Özgür Özel erken seçim yapacak, cezaevindeki arkadaşlarını milletvekili yapıp oradan çıkaracak. Çıkılabiliyor olsa Can Atalay çıkar. Biz erken seçimi yapıp kazanınca zaten cezaevindeki masumların hepsi kendiliğinden dışarıya çıkacak. Cumhuriyet Halk Partisi olsa olsa Faraş Partisi olur. Böyle bütün Türkiye'deki pisliklerinizi alıp çöpe dökeceğiz inşallah ilk seçimde. Hayırlı olacak inşallah. Fikri takip, haklılığın, meydanların gücü ve bu konuda doğru bir talebin ısrarlanması ve tekrarın gücüyle bugün Türkiye çok iyi bir noktaya geldi. Dün söyledim, Sayın Bahçeli'ye teşekkür ediyorum. Çünkü son derece somut bir şey var, son derece haklı bir şey var. Biz diyoruz ki iftiraya uğruyoruz ve sesimizi duyurmak istiyoruz. Ama T R T ve bütün yandaş kanallar iftiraları veriyor, yanıtları vermiyor. Biz de dedik ki biz arkadaşlarımıza güveniyoruz sonuna kadar. Siz de savcılarınıza güveniyorsanız gelin bunları başta T R T, Tabii ki T R T'nin bir kanaldan tamamını, T R T verecekse tamamını verecek, iddialar da duyulacak, yanıtları da duyulacak. Ayrıca bir frekans üstünden isteyen herkesin yayın yapmasının sağlanması son derece doğru bir iştir. Sayın Bahçeli bunu söyleyene kadar duymayanlar, görmeyenler, üç maymunu oynayanlar bugün AK Parti grubu sıralarında ve kürsüsünde buna destek ver, doğru olduğunu ve destek vereceklerini söylediler. Mehmet Murat Çalık'ın hastanede yazılan raporu da çok kritik. Maalesef yakından üzmemek için bazı detayları da paylaşmıyoruz ama yapılan tahliller falan hastalığının nüks aşamasında olabileceğini söylüyorlar. Cezaevi şartlarının bunun tetikleyebileceğini söylüyorlar. Adli Tıp grubundan ricamız elini çabuk tutsunlar. Çünkü bu meselelerde an meselesidir tedaviye başlamak. Eczacı kimliğimle, sağlıkçı kimliğimle de söylüyorum. Özellikle bu hastalıkların tekrarında, tekrar riskinin olduğunda tedaviye başlamak için geçirilen her gün altın kıymetindedir. Çok önemlidir. Günleri kaybettirmesinler. Hastanenin raporu belli, prosedürler belli. Adli tıpın hızla gerekli kararı vermesini Sayın Adalet Bakanı'nın da bugün hatırlattığı mevzuatın işleyerek hızla sağlığına kavuşacağı ortama kavuşmasını ümit ediyoruz. Ben videoyu görmedim ancak bir silah bırakma töreni yapılıyorsa bırakılan şey silahsa doğrudur. Ben silahların ele alınması yanlış, bırakılmasını, yakılmasını doğru bulurum. Sonuçta nasıl yönetilecek, ne olacak işin o kısımlarında daha bir belirginlik yok. Ama terör örgütü silah bırakıyorsa biz bunu çok olumlu bir şey olarak görüyoruz. Ben terörsüz Türkiye'nin, terörsüz ve demokratik Türkiye'nin hepimizin ortak hedefi olması gerektiğini düşünüyorum. Biz Avrupa Birliği'nin tam üyesi, bütün dünyaya entegre olmuş, vizesiz dolaşım haklarına gençlerin sahip olduğu, güçlü ülkeler arasında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hedef gösterdiği muasır medeniyetlerin arasında yerimizi almamız, onları aşmamız lazım. Onun için terör sorunundan kurtulmamız gerekiyor. Terörsüz Türkiye, demokratik Türkiye ikinci yirmi beş yılda dünyayı yakalayacak ve geçecek. Bu son fırsat, bunu kaçırmamak için son derece önemsiyorum bu meseleyi. Üzerimize düşeni de fazlasıyla yapıyoruz.